Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Gara'da 13 şehidimizin ardından tüm siyasi partiler açıklamalarda bulundu. Bu siyasi partilerden bazıları terörle gerçekten mücadele ederken, Murat Karayılan'ı bin parçaya bölmeye yemin ederken, ağzına PKK'yı almayan, PKK'yı söylemeyen, iki oy devşirmek için PKK terör örgütüdür diyemeyen, YPG terör örgütüdür diyemeyenler de iki yüzlü, pardon, onlar o kadar yüzsüz ki iki yüzlere bile hakaret olacak derecede şehitlerimizin adını ağzına alarak siyasi polemik oluşturma derdine büründüler. Yahu HDP ile iş tutan siz. Dediğim zaman zaten hangi siyasi parti olduğunu biliyorsunuz. CHP, CHP'nin yandaşı İyi Parti. Böyle ülkücü hareket yapmak, bozkurt yapmakla ülkücü olunmaz. Bak bugün ülkücü hareketin lideri Devlet Bahçeli açık açık HDP kapatılsın dedi. Siz bunu diyebiliyor musunuz? Ha sen Selahattin Demirtaş'la kahvaltı yapacaktın gerçi, değil mi? Yapsaydın ya Gara operasyonu yapıldığı zaman 13 şehidimiz başlarına sıkıldığı zaman yapsaydın kahvaltıyı. Ne zaman yapacaksın kahvaltıyı merak ediyoruz Meral Hanım. He? Meral Mami, Mami. Neysen sen. Gerçekten Mami daha uygun senin için tabii. Hani öyle diyorlar ya. Heyhat. Ne günlere düştük ya Rabbi. Bakın açıkça söylüyorum. HDP yönetiminin tamamı PKK'dır. PKK'da bir terör örgüttür. PKK'ya terör örgütü diyemeyen de teröristtir. PKK'ya terör örgütü diyemeyen teröristtir. Şimdi geçelim Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasına. Ekrem İmamoğlu PKK'ya terör örgütüdür diyemedi. Demedi. Terör örgütünü yaptı diyor. Niye? PKK derse iki oy eksik kalabilir. Kemal Kılıçdaroğlu demedi. Canan Kaftancıoğlu ağzına bile almadı. Adını ağzına bile almadı. Her konuda tweet atmayı bilen diskin kutlamasını paylaşmış. Baktım en son o var. Tweet, bir tane tweet bile atmadı ya. Gelin bir geri zekalının anlayacağı şekilde anlatalım. Belki hitap ederiz onlara. Şimdi HDP PKK'nın siyasi uzantısı değil mi? PKK'ya terörist diyemeyen de mazbatalı teröristtir değil mi? Bunlar böyle. Eyvallah. Peki CHP bunlarla ittifak ortaklığı yaptı mı? Evet. Mesela İstanbul'da aday çıkarmadı HDP. Ankara'da daha pek çok yerde. Evet. Ortaktı, beraberlerdi. Bu zaten bilinen bir gerçek. İyi Parti de aynı şekilde destek ol. Aynen. Hatta Fatma Kurtulan, HDP'li Fatma Kurtulan meclis kürsüsünde defalarca verdim. İyi Parti'ye dönüp siz burada PKK'nın oyları sayesinde buradasınız diye açık açık söyledi mi? Söyledi. Peki sizin teröristlerden ne farkınız kalıyor diye soruyorum ben. Sadece soruyorum ya. Ne fark kalıyor? Yani terör örgütünün yancılarıyla yan yana yürüyenin ne farkı kalacak? Ha şurada üstüne kravat çekmişsin, şuraya rozetler değişmiş, takmışsın. Ne fark edecek ya? Artık şu gerçeğin farkına varın ya. 13 şehit ya, vatan evladı ya. Anaların yüreğini hissedin ya. O eve haber geldin. Düşünün bir siz düşünün ya.
Ya bunu niye bunlara söylüyorum? İnşallah ulaştırın da görsünler şu gerçekleri ya. Bugün İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu ve Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar tane tane anlattı. Operasyon detaylarını anlattı. Hulusi Akar Paşa'mız çünkü o kadar böyle şeref yoksunları var ki mesela o şimdi Hüda Kaya'yla Ömer Faruk Gergerlioğlu tutuk şey yaptı. Gözaltına ne alındı? Niye? İşte biz olsaydık efendim bunlar ölmezdi. Devlet bizi öne sürmedi. Yani ne diyor? Ben PKK'da aracı olabilirim diyor. PKK biziz diyor. Bu zaten söylediğin senin bu be. Bu senin söylediğin zaten şeref yoksunluğu zaten. Sen bunu söylüyorsun. Bu alçaklık değil mi ya? Heh. Çıktı tane tane anlattı ki. Bazıları çünkü böyle manipülasyonlar yaydı. İşte devlet oraya operasyon yaptığı için öldü vesaire. Devlet oraya bomba bile atmadı. Zaten bomba da atılabilecek bir pozisyon yok. Hulusi Akar bu haritalarda tek tek böyle şeye aptal anlatır gibi tek tek anlattı. Onları da göstererek anlattı. Bunun yanı sıra siyasi partileri ziyaret ettiler. Süleyman Soylu'yla beraber siyasi partileri ziyaret ettiler. Hani anlayın belki hani ola ki hani nöron bağları arasında ola ki dünden fazla kaçırmış alkol şey falan. Hani kaçmış olabilir diye tek tek anlattı. Sonra Süleyman Soylu Bakanımız bakın meclisteki konuşmasında çok önemli bir ifşaatta bulundu. Öznur Çalık hanımefendinin, AK Parti milletvekili olan Öznur Çalık hanımefendinin HDP'li Pervin Buldan'ı aradığını ve bu çocukların kaçırılması hususunda sorular sorduğunu, Pervin Buldan'ı da kim kaçırmış bir bakalım alay edercesine bunu söylediğini, PKK olduğunu öğrendikten sonra da misafir ederler sonra salarlar dediğini. İşte o 13 şehidimizi bu alay eder konuşmayla, zaten Süleyman Soylu Bakanımız konuşurken PKK ile mücadele bunlar Habeş maymunu gibi sırıtıyordu bunlar konuşmasında. Şimdi o konuşmayı belgeli olsun göstereyim, bir görün. Helal olsun Süleyman Soylu Bakanımıza da Twitter'dan paylaşmıştı tweet'i. Mecliste de açık açık söyledi. Murat Karayılan'ı bin parçaya bölmezsem şerefsizim dedi. Açık açık. Birileri PKK yazmaya şey yapıyor. Aman iç oy, iç oy, iç oy. Bu kadar, bu kadar haysiyetsiz olanlar varken. Ah, Allah senden razı olsun Soylu Bakan. Buyurun konuşmasını izleyelim. Ama ondan önce sizlerden rica ediyorum. Lütfen şu yerli milli kanalımız büyüsün. Aşağıdan abone olup bildirim zilini açın. Zili konudan tümünü işaretleyin ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Güçlenelim ki bu gerçekler daha çok kişiye ulaşsın. Videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım. Es geçmeyelim. Bir beğeniye basın ki önerilenler videosuna çıksın. Daha çok kişiye ulaşmak amacımız budur. İnşallah bunları es geçmeyin. Şimdi Süleyman Soylu Bakanımızın meclisteki konuşması efendim. Bir bölümü.
Bitmedi daha. İşte Öznur Çalık'ın yüzü burada. Bu çocukların kaçırıldığı zaman siz Pervin Buldan aradınız mı, aramadınız mı? Peki Pervin Buldan Grup Başkan Vekili dedi ki bunlar gelsin. Bunları getirelim. Dedi ki bakacağım onlar mı kaçırmışlar? Cevaben döndü ve dedi ki Pervin Buldan biraz misafir edecekler, sonra bırakacaklar.
Peki bunların hepsi tarihi şahitliklerle, tarihi şahitliklerle geçerlidir. Şunu ifade etmek istiyorum. Burada katliamlar var. Bu katliamların nasıl olduğu, ne şekilde olduğu, ne noktada ortaya konulduğunu hepimiz biliyoruz. Bakın, bakın. Bakın. Bakın şuraya bakın. 1987. Bakın 1987. 16 şehit, 10 çocuk, 2 kadın. Bunlara acımayan, 10 tane çocuğa acımayan, iki yaka köylerindeki katliamlara acımayan benim polisime, benim askerime ve benim oradaki kahraman jandarmama, sivil vatandaşıma acır mı? Neyin muhasebesini, neyin muhakemesini yapıyoruz? Amerika şöyle demişti, Amerika böyle demiş. Amerika ne derse desin hiç umurumuzda bile değil. Biz bu coğrafyada neyin yaşandığını, neyin ortaya konulduğunu ve ne acıların çekildiğini biliyoruz.
Evet, bu konuşmadan sonra bitirecektim ama aklıma bugün izlediğim bir kısa bir kuble daha kaldı. Bir şehit annesinin Süleyman Soylu Bakanımıza dik durun dedi ve Soylu Bakanımızın duygulandığı o konuşmayı da vereyim. Hissederek şöyle bir dinleyelim, hissedelim lütfen. Hislerimizi kaybetmeyelim. Buyurun efendim.
Dün arkadaşlarım gibi ben de bir cenazedeydim. Mersin Bozcaada'da. Ünzile teyzeyi dün tanımadım. İçişleri Bakanlığımın ilk günden itibaren evladı nasılsa biz öyleyiz. Dün Balıkesir'de evladını toprağa veren Sülbiye anneyi dün tanımadım. Eskişehir'deki Ayşe Güler ablamızı dün tanımadım. Gardırop siyasetçisi değiliz biz. Gönlümüzle, üzerimize düşen meselenin nasıl yapılabileceğini bilerek bu meseleleri milletimize layık bir şekilde gerçekleştirmek için bize verilen sorumluluğu bu dünyada da öteki dünyada da yerine getirebilmek için çaba sarf eden arkadaşlarınız. Ünzile teyze yanına eğildiğimde bana bir cümle söyledi. İlkini anlamadım. Bir daha eğildim. Evladıyla ilgili bir şey söylemedi. Acısıyla ilgili bir şey söylemedi. Yüreğiyle ilgili bir şey söylemedi. 3 defa dik durun, dik durun, dik durun dedi.
Allah tüm şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Teröriste terörist diyemeyen, terör örgütüne terör örgütü diyemeyenin bin belasını versin. Amin. Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdınız, Allah razı olsun. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın ki anında bildirim olarak gelsin ve kanalımız güçlenmiş oluyor. Videoyu da beğenin ki videomuz ön plana çıksın. Katıl butonuna da kanalımıza destek olursanız daha gelişmiş bir şekilde karşınızda oluruz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Instagram'dan, Twitter'dan vesaire takip edebilirsiniz. @melihesatacil olarak. Efendim melihesatacil@gmail'den de iletişim, reklam, sponsorluk veya video fikri her konuda bana ulaşabilirsiniz. İletişim kurabilirsiniz efendim. Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz.